İsmim Muharrem Kurt. Büyük bir kuruluş olan Trakya Birliği'nin 284 sayılı Karacabey Yağlı Tohumlar Kooperatifi'nin yönetim kurulu başkanıyım. Görevimi 2 yıldır devam ettirmekteyim. Bursa'nın Karacabey ilçesinde çiftçilik yapmaktayız. Bölgemizde buğday, ayçiçeği, mısır ağırlıklı tarım ürünleri ekilmektedir. Ben de bir çiftçi olarak buğday, arpa, mısır ve ayçiçeği üreticisiyim. Ayçiçeği çeşitlerimizde özellikle Limagrain'in yeni çeşitlerini takip etmekteyiz. Şu anda mısır tarlasında hasat yapmaktayız. Yine LG tohumun yeni bir çeşidini hasat etmekteyiz. Ürün çeşidimiz LG 31695. Bizim toprağımıza %100 uyumlu bir çeşit. Erken hasata geliyor. Yüksek verim, düşük rutubet, yüksek ektolite, tane kalitesi çeşidimizde hepsi mevcut. Biz bunu ekiyoruz. Yani bu çeşidi şu an için sevdik. Daha iyisi çıkana kadar şimdilik ekeceğimiz çeşit bu. Bölgemiz rüzgarlı olur. Yoğun rüzgarlar eser. Çeşidimizde rüzgara karşı dayanıklılık çok yüksek. İşte koçan düşürme yok, kırılma yok, devrilme yok. Bu sebeplerden dolayı bütün çiftçi arkadaşlarımıza gönül rahatlığıyla ekmelerini tavsiye ederiz. Şu anda gördüğünüz üzere tarlamızda hasat yapıyoruz. Verimimiz yaklaşık 1900 kilogramların üzerinde. Herkese tavsiye ederim.